Bu video MediaMarkt Türkiye'nin katkılarıyla hazırlanmıştır. Herkese merhaba. Şahane Kasım zamanı MediaMarkt'ta alışverişin tam zamanı. MediaMarkt mağazalarında ve MediaMarkt nokta com nokta tr'de farklı ürün kategorilerinde dikkat çekici ürünler uygun ödeme koşullarıyla birlikte müşterilere sunuluyor. Eğer bir bilgisayar veya bilgisayarla ilgili herhangi bir ürün almayı düşünüyorsanız onun için de Şahane Kasım kapsamında dikkat çekici ürünler sizleri bekliyor. Bu videomuzda bilgisayar bağlantılı farklı ürünler seçtik. Gelin şimdi bu ürünlere yakından bakmaya başlayalım. H P on beş F D sıfır yirmi iki N T günlük ve mesleki ihtiyaçları karşılamak üzere tasarlanmış bir dizüstü bilgisayar. Windows on bir Home işletim sistemi ile gelen bu cihaz, güncel ihtiyaçları karşılamaya yönelik olarak on üçüncü nesil Intel Core i beş on üç otuz beş U işlemci ve sekiz gigabayt D D R dört üç bin iki yüz megahertz RAM ile donatılmış. İşlemci hızını dört nokta altı gigahertz'e kadar çıkarabilen Intel Turbo Boost teknolojisi ve on iki megabayt L üç ön bellek sağlayan bu işlemci yüksek performans vaat ediyor. iki yüz elli altı gigabaytlık S S D iç depolama birimi ve bulut üzerinden on iki ay boyunca yirmi beş gigabayt Dropbox alanı sayesinde veriler hızlı ve güvenli bir şekilde saklanabilir. on beş nokta altı inç bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen piksel çözünürlüklü Full H D I P S ekran, yüzde kırk beş N T S C renk gamı sunarak net ve parlak görseller sağlıyor. Tümleşik Intel Iris Xe grafik kartıyla orta seviye grafik ihtiyaçlarını karşılayacak nitelikler sunan H P on beş F D sıfır yirmi iki N T, günlük kullanım ve temel seviyede grafik tasarımlar için ideal görünüyor. Bağlantı seçenekleri arasında U S B tip C, U S B tip A portları, H D M I bir nokta dört B ve kulaklık mikrofon combo jack'ı bulunuyor. Wi-Fi altı E ve Bluetooth beş nokta üç desteği ile hızlı ve güvenilir kablosuz bağlantı sağlıyor. Sayısal tuş takımlı klavye ve geniş trackpad ile rahat şekilde çalışmaya izin veriyor. kırk bir watt saat kapasiteli pil yedi saat kırk beş dakikaya varabilen pil ömrüyle kullanıcılara kablosuz özgürlük sunuyor ve yüzde elli hızlı şarj özelliğiyle mobiliteyi artırıyor. H P TrueVision H D kamera ve çift hoparlörle zenginleştirilen multimedya deneyimi iş veya eğitim görüşmeleri için uygun ortam yaratıyor. Kömür grisi rengi estetik bir dizayn sunarken Energy Star sertifikası ve okyanus plastiği kullanımı çevre dostu bir yaklaşım sergiliyor. Ek güvenlik için T P M, mikrofon sessizleştirme ve kamera kapağı gibi özellikler de mevcut. L G yirmi yedi G N altmış beş R B yirmi yedi inç Full H D çözünürlüklü bir oyun monitörü. bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen piksel çözünürlüklü paneli keskin ve net görüntülerle oyun deneyiminizi iyileştirecektir.
I P S panel teknolojisi yüz yetmiş sekiz derecelik geniş yatay ve dikey görüş açılarıyla yüksek görsellik ve canlı renkler sağlıyor. bir milisaniyelik tepki süresi ve yüz kırk dört hertz çerçeve hızı hızlı hareket eden görüntülerde bile akıcılık sağlayarak oyunlarda avantaj sunuyor. FreeSync ve G-Sync teknolojilerine sahip olan bu monitör, ekran yırtılmalarını ve takılmaları önleyerek pürüzsüz bir oyun performansı vaat ediyor. Parlaklık değeri üç yüz kandela metrekare. Böylelikle karanlık sahnelerde bile detayları görebilirsiniz. bine bir statik ve yedi yüze bir dinamik kontrast oranı derin siyahlar ve parlak beyazlar arasındaki farkı belirginleştiriyor. Oyun oynarken ergonomi önemlidir ve L G stand üzerinde yükseklik ayarlama özelliğiyle kullanıcı konforunu artırıyor. iki adet H D M I ve bir adet DisplayPort bağlantı noktalarıyla geniş bağlantı seçenekleri de sunuluyor. Siyah renkteki zarif tasarımıyla modern oyun alanlarına uyum sağlıyor. yedi nokta iki kilogram ağırlığındaki bu monitör VESA standartlarına uygun olarak da monte edilebilir. H P Smart Tank beş yüz on beş, verimli ve kullanıcı dostu birçok fonksiyonlu yazıcı. I S O standartlarına göre dakikada sekiz siyah ve beş renkli sayfa basabilen bu cihaz, ofis ve ev kullanıcıları için ideal görünüyor. Hızlı ilk sayfa çıkışı ile on dört saniyede siyah, on sekiz saniyede ise renkli baskıya başlıyor. Aylık dört yüz ile sekiz yüz sayfa arası önerilen baskı kapasitesine sahip. Bu da orta yoğunluktaki iş yükleri için mükemmel görünüyor. H P'nin gelişmiş termal inkjet teknolojisi bin iki yüz çarpı bin iki yüz D P I siyah ve dört bin sekiz yüz çarpı bin iki yüz D P I renkli baskı çözünürlüğü sunuyor. Basit, yedi parçalı L C D ekranı işlemleri kolaylaştırırken cihazın üç yüz altmış megahertz işlemci hızı işleri verimli kılıyor. Kablosuz yeteneği sayesinde mobil baskı da mümkün hale geliyor. Baskı kartuşu olarak bir siyah şişe ve üç renkli şişe kullanılıyor. Böylelikle uzun süreli baskı için ekonomik bir çözüm sunuluyor. H P P C L üç G U I baskı dili destekleniyor. altmış yapraklık bir giriş tepsisi ile yirmi beş yapraklık bir çıkış tepsisine sahip. Ayrıca çift taraflı baskı manuel olarak da olsa mümkün. H P Smart Tank beş yüz on beş çeşitli kağıt türleri ve boyutları ile uyumlu çalışıyor ve hatta kağıdın kenarına kadar baskı imkanı da sunuyor. Ek özellikler arasında yüksek çözünürlüklü tarama, kopyalama ve Energy Star sertifikası yer alıyor. Sonuncusu sayesinde enerji verimliliği açısından avantaj sağlıyor. Bu çok fonksiyonlu yazıcı yoğun bir çalışma ortamı için güçlü, esnek ve verimli bir çözüm olarak nitelendirilebilir. Razer Deathadder V iki X HyperSpeed Mouse, P C kullanıcıları için, özellikle de oyun oynamayı sevenler için gelişmiş bir kablosuz mouse deneyimi sunuyor. iki nokta dört gigahertz ve Bluetooth Low Energy olmak üzere çift modlu kablosuz bağlantı özelliğiyle güvenilir ve hızlı bir iletim sağlıyor. Razer Mechanical Gen iki mouse tuşları güvenilir bir tıklama hissi ve dayanıklılık sunarken ödüllü ergonomik tasarımı uzun süreli kullanımlarda bile rahat bir tutuş sağlıyor. seksen altı gram ağırlığındaki bu hafif mouse mobil kullanım için ideal. Kompakt tasarımıyla da her masa üstüne rahatlıkla uyum sağlayacaktır. Razer Deathadder V iki X HyperSpeed Mouse, oyun ve günlük çalışmalarında kesintisiz performansı tercih edenler için mükemmel bir seçenek gibi görünüyor.
Çıktığınız her yolculukta sizi destekleyecek olan H P Travel on beş nokta altı inç yirmi beş litre laptop sırt çantası mavi ve vizon renk seçenekleriyle günlük kullanım ve geniş hacimli yolculuklar için tasarlanmış. Genişletme özelliği sayesinde yirmi beşten otuz litre kapasiteye çıkabilen bu çanta düzenlemenin kolaylığını artırıyor. Hafifliği ve konforlu omuz askılarıyla uzun seyahatlerinizde rahatlığı sağlayacaktır. Su şişesinden cekete kadar her eşya için özel bölmeler barındırıyor. Güvenlik önlemleri arasında ise gizli R F I D engelleme cebi ve kilitlenebilir fermuarlar bulunmakta. Ayrıca yüzde yüz geri dönüştürülmüş materyaliyle çevreye olan duyarlılığınızı korurken on üç adet plastik şişenin yeniden kazanımıyla çevre dostu yolculuklar yaparsınız. Her detaya sahip olan bu sırt çantası hem günlük taşıma ihtiyaçlarınızı karşılayacak hem de yoğun seyahat günlerinizi kolaylaştıracaktır. Bu arada MediaMarkt mağazalarında H P'nin bu sırt çantasını satın alanlara mouse da hediye ediliyor. Bu videoda yer verdiğimiz ürünleri ve daha fazlasını MediaMarkt mağazalarında ve MediaMarkt nokta com nokta tr'de bulabilirsiniz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.